bir arkadaş cuma namazı diye bir şey yok. Cuma toplanma günüdür diyor. Ne dersiniz? Her şey söyleyebilir hocam. Yani herkesin cehenneme gitme hürriyeti var. Kimseye engel olamayız. Şimdi az önce ne dedim? Boşuna söylemedim. En büyük sömürü din sömürüsüdür. Ve bu sömürüyü en çok yapanlar da dini iyi bilenlerdir. Şimdi adam kalkmış, salat kelimesine öyle bir mana veriyor ki Hakkı Yılmaz diye birisi. Cenab-ı Hak hidayet nasip etsin. Çünkü hidayetten nasibi olmayan bir adam. Açık ve net söylüyorum. Müslümanlıkla uzaktan yakından ilgisi olmayan bir adam. İlgisini kesmiş bir adam. Salat kelimesine öyle bir mana veriyor ki hiçbir Arap lügatinde yok. Varsa İspatlasın. Yok diyorum burada. Çok açık söylüyorum. Hiçbir Arap lugatinde olmayan bir mana veriyor. Ondan sonra diyor ki namaz yok. İlk önce namaz üç vakittir dedi. iki rekattır dedi. Sonra iki vakti edersin sıfıra düşürdü. Şimdi cuma namazını el atmış. Serbest. Cehenneme giden yol sonuna kadar açık. Bizim de engelleme yetkimiz yok. Giden gider. Arkasına birilerini takmış, taksın, ta herkesi götürsün. Biz gelmiyoruz, kusura bakmayın. Size güle güle. Allahü Teala ne diyor? İde nu diye di salat min yemil Cuma, Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman. Efendim salat namaz değildir diyor. Şuradan açıkça şey yapıyorum. O salat kelimesini verdiği kelimesine verdiği manayı hangi sözlükte bulmuşsa çıkarsın bir görelim. Çıkarsın bir görelim. Kendi kafasına yeni bir din uyduruyor. Hakkı var mı var? Tabi. Cehenneme gitme hakkı var. Gitsin. İsmi de hakkı zaten. Ha? İsmi de hakkı zaten. Ha ismi de hakkı doğru. <laughs> Çıkarsın bak buradan açıkça ilan ediyorum. O salat kelimesine verdiği anlam hangi sözlükte çıkarsın bir görelim. Sosyal ne diyordu? Bir acayip bir kelime akılda bile kalmıyor. Sosyal ve bilmem ne destek diyor. Destekleme, sosyal destek, bilmem ne falan bir şey söylüyor. Şeyde ben Fatih'e o zaman bir, bir şey yapılmıştı Fatih'e dedim ki şu internet var bütün Arapça kitapları bir tara bakalım bunu gösterin bir kelime var mı? Taradı yok hiç nereden çıkarmışsa. Arapçayı kendi koyuyor, kendi koyduğu şeyle bir hüküm çıkarıyor namazı ortadan kaldırıyor. Zaten adım adım dediğim gibi önce üç vakit dedi sonra iki vakit dedi. Ondan sonra işte namaz iki rekattır dedi. Sonra efendim şimdi diyormuş ki şey işte cumada ne ne günü ne, ne diyor? Toplanma günü. Toplanma. İyi toplanın. Bunlar olacak. Evet, tekrar söylüyorum. İlan ediyorum. Hakkı Yılmaz beni gayet iyi tanır. Bir zamanlar şunu söylüyordu. Ben Abdülaziz Bayındır'ın peşinden gidiyorum. İzmir'de görüştük. Baktı ki kafamız uygun değil. Ondan sonra vazgeçti o kelimeyi söylemekten. Şimdi açıkça söylüyorum o kelimeye verdiği anlamın geçtiği herhangi bir sözlük çıkarsın gibi görelim. Ondan sonra konuşuruz. Geçen hafta da Edip Yüksel'e seslendim biliyorsunuz. Çıkmış bana cevap vermiş. İnşallah bir vaktim olursa o cevabının her kelimesinin nasıl yanlış olduğunu teker teker ekran karşısında anlatacağım. Bir onu konuşturacağım, bir şey yapacağım. Ben zannediyordum ki yanılarak ayete yanlış mana vermiş. Demek ki bilerek yanlış mana vermiş. Onu inşallah göstereceğim Allah nasip ederse. Ama tabi bunların en büyük karı ne? Aşırı derecede meşgul olduğumuz için bunlara cevap vermek için vakit bulamıyoruz. Evet devam edelim. Bursa'dan Harun Doğan <laughs> akrabalarla bir araya gelindiğinde sürekli anlat.